Merhaba arkadaşlar. Bakın size güvercinlerimizin su banyosunu gösterelim kısaca. Böyle gezinme alanlarının ortasına temiz bir su kaynağı koyuyoruz. Havanın güneşli olduğu zamanlarda böyle su banyosu yapıyorlar. Ben de ilk gördüğüm zaman bayağı ilgincime gitmişti, garibime gitmişti. İşte genelde kanatlı hayvanlar suyu pek sevmezler. En azından tavuklardan ben öyle biliyorum. Tavuklar böyle suyu pek sevmezler ama bunlar maşallah suyu çok seviyorlar. Ve böyle suyun içerisinde banyo yapmasını, hatta böyle birbirleriyle kavga ederek, itişerek, kakışarak banyo yapmasını çok seviyorlar. Güneşli zamanlarda burada banyo yapıp ondan sonra da kurumaya başlıyorlar. Bakın şu banyosunu bitirdi. Yavaş yavaş güneşin altında duruyor ki kuruyayım diye. Onların banyoları devam ediyor. Bakayım diğerleri nerede acaba? Onları da göstereyim size. Bakın onlar da burada. Toplamda 16 tane güvercinimiz var arkadaşlar. Bir tanesi az bir ayağından sakat, çok fazla yürüyemiyor. Uçma sıkıntısı da var. Uçamıyor aynı zamanda. 15 tane sağlıklı güvercinimiz var. Öyle rengarenk, çeşit çeşit. 2 tane kumru, gerisi hep güvercin. Bir tane beyaz güvercinimiz var. Ondan sonra değişik renklerde güvercinler mevcut. İşte size güvercin banyosu. Kimisi içiyor, <laughs> kimisi banyo yapıyor. Ya başka sudan içseydin ya aslında, bak şuralarda güzel temiz suyumuz var.
Her canlının temizliğe ihtiyacı vardır. Tavuklar toprakta banyo yaparak bitlerini ve tüylerinin arasındaki benzeri sıkıntıları atarlar, toprak banyosu yaparlar. Onlar toprakla temizlenirken bunlar da su ile temizleniyor. Evet. Güzel bir manzara. Bunları size şöyle kısacık çekip gösterdik. Bakın orada tavuklarımız var. Bir tanesi dışarıya çıkmış. Nasıl çıkmışsa artık içeriye girmenin yolunu araştırıyor. Fakat kapı kapalı. Kapının önüne yatmış. Bunu içeri alayım ben. Burada da banyo yapmaya çalışan bir tencerenin içerisinde sığışmaya çalışan güvercinlerimiz. Evet, şöyle genel bir manzaramızı da gösterip videomuzu kapatalım. Burası Mersin Silifke Taşucu kasabası. Herkese selamlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.